Merhabalar, Cihan Erzincan'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle bana destek olmak amaçlı kanalıma henüz abone olmadıysanız, valla olursanız çok sevinirim. Hatta beğenirseniz bu yorumlarımı da bir like atarsanız veya sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa da bu videonun altına yazarsanız en kısa zamanda size yanıt veriyor olacağım. Vallahi hiç sözü uzatmak istemiyorum. Hemen konumuza dönmek istiyorum. Ee, Ankara haritasına göre zaten açtım bu e, dolunayı. altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde sabah saat sıfır altı otuz dörtte Terazi burcundaki dolunayı karşılıyor olacağız. Şimdi bu anın haritası olarak baktığınız zaman da yükselen burcumuz da Boğa burcu olacak. Şimdi ilk önce dolunayın genel bilgilerinden bahsedeceğim. Ardından burçların tek tek alacağı etkilerden zaten bahsediyor olacağım. Arzu ederseniz genel bir enerjisini dinlersiniz. Sonrasında da burcunuzu dinlemek isterseniz de hemen e, saniye saniye ilerletip dinleyebilirsiniz. Şimdi e, Dolunay'ın zaten genel enerjisinden bahsedersek şöyle, e, Dolunay zamanları biliyorsunuz hani her şey çok daha görünür. Yani saklanan, gizlenen, böyle e, sümen altı edilen ne varsa hepsinin böyle kabak gibi ortaya çıktığı dönemleri anlatıyor esasında. Yani biraz daha halı altına attığımız, oraları böyle biraz daha süpürdüğümüz, hani kimse görmesin etmesin dediğimiz e, konuları da tabii ki burada içeriyor. Bu biraz daha hani tamamlanma, bitişler, artık bir karar alma. Böyle hani şey gibi düşünün, yeni ayın enerjisinde nasıl bir başlangıç enerjisi var. Dolunay'da da artık hani bir şeye başladınız, işte artık böyle süreç ilerledi ve bununla alakalı bir karar vermek istiyorsunuz. O karar verme sürecinin olduğu zamanlar esasında, yani evet ya da hayır, doğru ya da yanlış deme ya da hani evet ben bu işte artık çalışmayacağım, örnek veriyorum, ben bu işi bitiriyorum dediğiniz ve son kararı aldığınız dönemlerden bahsediyorum. O yüzden dolunay enerjileri biraz böyle sıkıştırır insanı, biraz bunaltır, hani enerjiyi biraz daha düşürür ama en nihayetinde kararınızı vereceğiniz bir an gelir ya, işte o an dolunay enerjisinin içerisinde e, olabilirsiniz. Çok da güzeldir. En azından hani fikriniz nettir yani, onu söyleyebilirim size. Şimdi dolunay zaten terazide oluyor biliyorsunuz. Terazi burcu e, ne anlatır diye sorarsanız eğer, bir kere Terazi burcu e, ikili ilişkiler anlamında işte evlilikler, ortaklıklar, paydaşlıklar, işte aynı zamanda çok yakın arkadaşlarımızı anlatıyor. Yani bizim karşımızdaki kişiyi anlatıyor esasında. Sanat, estetiği anlatır, e, sanatçıları ve sahne sanatlarını anlatır, yeteneklerimizi anlatır. Bu çok önemli zaten. Aynı zamanda terazi böyle biraz daha lüksüne de düşkündür ya. Lüksü anlatır. Yani hani dengede kalmayı, Diplomatik olmayı, arabulucu olmayı, böyle biraz daha ortayı böyle hani ne iyi ne kötü, yani böyle bir hep arada e, tutmayı e, anlatır. Aynı zamanda böyle uyum içerisinde olmak, işte biraz da böyle kararsız da olmak, yani hani böyle mi şöyle mi, hani böyle bir arada kalmak gibi düşünebilirsiniz. Genel anlamda hani terazinin enerjisi de bu. Hani böyle çok da sıkıp da sizi böyle burada baymak da istemiyorum. Böyle kısa kısa anlatıp daha sonra hemen böyle burç yorumlarına geçmek istiyorum. Şimdi e, terazi dolunayına gelirsek eğer, bu çok önemli. Burayı mutlaka izleyin, atlamayın, olur mu? Bu alanda biraz da e, sen ben ilişkileri var. Yani biraz daha hani böyle çelişkilerin yaşanabileceği, evlilikler konusunda hani zaman zaman zorlanma olsa da böyle bir e, diplomasiyle rahatlıkla çözülebilecek bir e, ortamı, o enerjiyi de esasında size anlatıyor olacak. Bir kere ikili ilişkiler, yakın arkadaşlıklar gibi konularda zorlanmalarınız falan varsa artık bunlarla ilgili karar alabileceğiniz bir süreç. Aynı zamanda yeteneklerinizi görmeyi anlatacak. Onları kullanabilmeyi, ortaklıklar, paydaşlıklar kurmayı, onlar için uygun bir yol haritası çizmeyi size anlatacak. Şimdi dolunay altıncı evde olacak. Yani hani Ankara haritasına göre açtım demiştim ya, altıncı evde olacak. Şimdi e, bir kere altıncı ev zaten sorumluluklarımızın evi. Yani bu alanlarda baktığımız zaman sorumluluklarımıza sahip çıkacağız. Yani çalışma hayatı, yanımızda çalışan insanlar ya da hizmet aldığımız insanlar varsa onlarla olan diyaloglarımızda, ikili ilişkilerimizde e, dengede kalmayı öğreneceğiz. E, çalışma hayatımızla alakalı düzenleme süreçlerimiz olma ihtimali çok çok yüksek. Onun yanında dolunay haritasında bir taraftan hani yaralarımızın da farkına varacağız esasında. Yani hani inançlarımız, iyimser bakış açımız çok daha yoğun olacak. Kendimize böyle bir e, güvenimiz artacak. E, daha ayağı yere basan, daha böyle somut, kalıcı, e, istikrarlı eserler ortaya çıkartacağız. E, bir de burada çok güzel bir şey var. Marjinal, sıra dışı ve hızlı ilişkilere çekilebileceğimiz durumlarla da karşı karşıya kalabiliriz. Hemen vakit kaybetmiyorum. Tek tek burçlara gidiyorum. Koç ve yükselen koçlar. Evlilik, paydaşlıklar, yakın arkadaşlıklar, iş ortaklıklarıyla alakalı konular gündeminizde olacak. Şimdi o alanlarla ilgili herhangi bir süreciniz varsa, daha önceden yaşamış olduğunuz hani bir e, sorun, bir problem ya da bir tıkanıklığınız varsa o konuyla ilgili artık sürecinizi netleştirebileceksiniz. Evet ya da hayır, biraz önce söylediğim gibi. Onun yanında örnek veriyorum, evlilikle ilgili sıkıntılarınız var diyelim. Bununla alakalı bir boşanma sürecine girebilirsiniz. Hani bir karar aldınız ve boşanacaksınız gibi. Ya da ciddi giden bir ilişkiniz varsa onun için bir imza atacaksınız. İşiniz daha da resmiyete dönmüş olacak, örnek veriyorum. Ya da iş anlaşmaları imzalayabilirsiniz. E, ilişkilerinizle ilgili hani yeni başlangıçlar olabilir, yeni bir aşka imza atabilirsiniz, e, yeni sevgili yapabilirsiniz yani <laughs> onu söyleyeyim.
Onun yanında çok da güzel bir enerji var. Maddi kaynaklarınızla ilgili böyle aniden sağlam, istikrarlı, böyle hayat yolunda sizi böyle çok daha iyiye taşıyacak çok güzel maddi gelir imkanları elde edebileceksiniz. Bu da çok güzel bir tüyo olsun sizin için. Boğa ve yükselen boğalar. Günlük hayatımız, ev hayvanlarımız, iş ve meslek alanlarımızla alakalı e, süreçleri zaten bize anlatacak. Yeni bir işe başlama, çalışma şeklimizi değiştirme, evcil hayvanlarımız varsa onların sağlığıyla alakalı bir sürecimiz olabilir ya da evcil hayvan almaya karar verebilirsiniz. E, sağlık alanlarınızla alakalı kendinizi şifalandırma yoluna gidebilirsiniz. Yani sağlıklı beslenme programlarını seçebilirsiniz ya da böyle hani bir diyete başlayabilirsiniz ya da şöyle bir şey var, bu da çok güzel. Estetik güzellik gibi işlemleriniz varsa onları yaptırabilirsiniz. Kendi hayatınızla alakalı aniden yeni, kalıcı, istikrarlı böyle bir kararlar verebilirsiniz ve hayatınız boyunca sizi gerçekten çok pozitife taşıyacak böyle planlamalar yapıp kalıcı adımlar atabileceksiniz bu dönemde. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi şanslı alanlarınız daha belirginleşecek. Bu en güzel haber. Aşk hayatınız, sosyal yaşamlarınız, hobilerinizle ilgili alanlarda böyle yeni kararlar alabilirsiniz, yeni ilişkilere başlayabilirsiniz. Bu dolunay sizin için gayet çok çok iyi görünüyor. Hamilelik gibi ya da çocuk beklentiniz varsa en nihayetinde böyle doktora gidip evet hamilelik süreciniz başlamış gibi böyle güzel güzel haberler alabilirsiniz. Dolunay sizi gerçekten çok mutlu edecek. Onu da söyleyeyim size. Onun yanında şans oyunları gibi böyle spekülatif yatırımlarınız falan varsa o alanlarda böyle hani istikrarlı adımlar atarsanız, böyle ezbere değil de daha böyle hani e, dinamikleri takip edip daha böyle geçmişe bakıp böyle bir e, kontrollü giderseniz eğer e, o alanlarda da güzel kalıcı kazançlarınız olacaktır. E, bu dolunay bence herkese yarayacak, yani öyle söyleyeyim. Size de yarayacak. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Aile, yuva alanlarınız, anneniz, babanızla ilgili ya da evle ilgili, aileyle alakalı, aile köküyle alakalı daha önceden planlamış olduğunuz şeyler varsa, ev almak, satmak gibi, evi taşımak gibi, evi dönüşüme vermek gibi, hani müteahhite verip işte yeni bir ev sürecine girmek gibi ya da kendinizin mesela bir arsası vardır, yeni ev e, işine girersiniz, örnek veriyorum. Ya da arazi e, satın almak, satmak gibi, e, toprak, gayrimenkul gibi bu tarz alanlarda e, hayata geçireceğiniz yeni fırsatlarla karşılaşabileceksiniz. Kalıcı imzalar atacaksınız bu alanda. Kariyer hayatınızla alakalı da maddi destekleriniz çok büyük görünüyor. Ani, büyük, istikrarlı kazançlarınız olacak. Bu da çok güzel.
Aslan ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi yeni eğitimler, seyahatler, iş anlaşmaları, araba alım satımı, yakın çevre veya kardeşlerle alakalı bir ortak fikre varma süreciniz varsa bunda artık netleşeceksiniz. Bu alanlarla ilgili imzalar atabilirsiniz. İşinizle alakalı bir e, süreçten dolayı böyle bir taşınmalarınız falan da söz konusu olabilir. Bu arada toplum önündeki duruşunuz, sosyal statünüz e, ya da yeni iş teklifleriyle alakalı süreçleriniz netleşecektir. Belki de çalıştığınız yerle ilgili böyle terfiler böyle gelirse yetki ve sorumluluklar gelebilir, örnek veriyorum. Bunlarla ilgili e, değişik tekliflere açık olacağınız bir dönem olacak. Parayla ilgili kazançlarınızı bir kere çok arttırabilirsiniz. Kazançlarınızı kalıcı hale getirme enerjisi bu dönemde sizin için çok çok yüksek. Başak ve yükselen burcu Başak olanlar. Kendi maddi kazançlarınızla alakalı, ortak kaynaklarınızla alakalı alım, satım, yatırım gibi kiralamayla ilgili alanlarda kararlar alabilirsiniz. Aynı zamanda e, planlamadan aniden böyle pat diye ortaya çıkan e, farklı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şimdi hem bu maddi olayla alakalı bir durum, işte uluslararası ticaret gibi, turizm gibi, yurt dışı gibi, yurt dışı ile alakalı bağlantılarınız varsa ya da böyle yüksek eğitimle, sosyal medya ile alakalı ya da böyle hani e, iş yapıyorsunuzdur ama bu iş biraz daha hani düşünsel böyle şifalanmayla alakalı, işte hani fikri olarak fikrinizi böyle genişletmekle alakalı bir işse o alanlarda mesela hani yayıncılık sürecine girebilirsiniz. Onu biraz daha böyle sosyal medyaya daha fazla yayabilirsiniz. Daha görünür olabilirsiniz. Daha ayağınız yere basacak, istikrarlı, böyle hani e, bereketli, daimi kazançlar bu alanlarda elde ediyor olacaksınız. Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar. İkili ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar, e, açılan bir davanız varsa örnek veriyorum, bu alanlarda olumlu cevaplar alabileceğiniz bir süreç sizi bekliyor olacak. Şimdi bazılarınız evlenebilir, bazılarınız ortaklıklarınızı sonlandırabilirsiniz, İş ortaklıklarınız vardır, sonlandırabilirsiniz. Evlilikle alakalı bir süreciniz vardır, onu sonlandırabilirsiniz. Ya da nişanlanabilir, sözlenebilir ya da hani ortak işbirlikleri olan işlerde artık bir e, sonuca varabilirsiniz. Bunlarla ilgili kararlar alabilirsiniz. Fiziksel olarak bir kere kendinizi yenileyeceksiniz. Yani zaten terazi burcu güzellik, estetik demek. O yüzden biraz daha güzellik işlerine girebilirsiniz bu dönemde. Bu dönemde aynı zamanda kalıcı sonuçlar alabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir e, burun estetiği olacaksınız. Çok da güzel olmuştur ama artık böyle hani yıllar boyu o güzel burun sizinle <laughs> devam edecektir gibi düşündüm. <laughs> Dolayısıyla e, yaptığınız işlerden güzel sonuçlar alacaksınız kısacası. Ortaklıklardan elde ettiğiniz kazançlar, yani sigorta gibi ya da böyle hani nafaka gibi, evliyseniz ayrılmışsınızdır, artık nafaka bağlanmıştır size ya da güzel bir ortaklığınız vardır ya da komisyonlu işleriniz vardır. Onlarla ilgili gelirleriniz vardır. Maddi kaynaklarınız büyüyecek. E, hem istikrarlı hem kalıcı hem de böyle e, güzel hale gelecek bu süreciniz. Güzel, şanslı, eğlenceli bir dönem olacak sizin için bu dolunay. Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar. İkili ilişkiler, ortaklıklarla ilgili önemli kararlar verebilirsiniz. Daha bilinç altında kalmış, daha arkada kalmış, halı altına atılmış, süpürülmüş konular varsa o alanlarla ilgili farkındalıklarımız ortaya çıkacak. Örnek veriyorum, böyle çok kafaya taktığınız şeyler vardır hani ve bunu artık kaldıramıyorsunuzdur. Bununla alakalı bir doktora gidip bir iyileşme sürecine girebilirsiniz. Örnek veriyorum. Ya da hani kilolusunuzdur, olabilir yani insanlık hali. Bunu artık tamam ya ben bu kiloyla yaşayamayacağım ya, artık ben bununla alakalı bir e, sürece girmek istiyorum dersiniz. Doktora gidersiniz, diyetle alakalı bir sürece girebilirsiniz. E, bununla alakalı daha sağlıklı bir yaşamı tercih edebilirsiniz gibi düşünün lütfen. Onun yanında böyle e, biraz daha ruhsal arındırmalarla alakalı, kendinizi iyileştirmeyle alakalı e, eğitimler alabilir. Bu öğretilerden de faydalanabileceksiniz. Aynı zamanda burada çok önemli, gizli ilişkiler içerisine çekilme durumunuz söz konusu. Yani daha flörtöz, daha böyle e, bir süreci tercih edebilirsiniz. Aman gelip geçer ya canım, şöyle flört edelim dersiniz ama bu kalıcı hale gelebilir. O yüzden e, biraz daha dikkat diyorum size. Tabii ki sizin tercihiniz ama ben bu taraftan ben dikkatimi vereyim size. <laughs> Yay ve yükselen burcu yay olanlar, gruplar, arkadaşlıklar içerisinde ikili ilişkileriniz artabilir. Kalabalıklar, televizyon, medya, kitle iletişim araçlarıyla alakalı, bunların kullanımıyla alakalı, aynı zamanda geleceğinizi anlatan e, enerjilerle alakalı böyle insanlarla tanışma fırsatları bulabilirsiniz. Yani gelecekle ilgili yatırımlarınız vardır ama bir iş düşünceniz vardır. Öyle biriyle tanışırsınız ki o e, iş düşüncenizi hayata geçirmek için fırsatlar çıkar karşınıza. O yüzden hani bu dönem sizin için çok çok önemli olacak. Bir de dönemlerde gerçekten güzel ilişkiler kuracaksınız. Yetenekleriniz, becerilerinizle alakalı böyle hani e, ani yeni başlangıçlarınız olabilir. Sözleşmeler, anlaşmalar yapabilirsiniz. Bu alanlar size şans getirecek arkadaşlar. Yani hani çalışma şekli anlamında, iş ortamı anlamında, bol kazanç anlamında daha ayağı yere basan, somut, güzel, e, uzun soluklu işlere adım atabilirsiniz. Onlara merhaba diyebilirsiniz.
Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi kariyer hayatınız, toplum önündeki duruşunuz, statünüz, ortaya koyduğunuz, yani kendinizi ortaya koyduğunuz alanlarda, ya ben buyum, benim işim bu dediğiniz alanlarda görevlerinizi tam olarak yerine getirebilmenin bir kere mutluluğunu yaşayacaksınız. Ee, bu enerji size bir kere kariyer kapılarını açacak. Ee, yeni fırsatlar sunacak. Anne ya da böyle hani daha kadın figürü, yani hani patronunuz vardır ya da bağlı olduğunuz bir kişi vardır, örnek veriyorum, ya da yeni yatırım yapacaksınızdır. Ee, bununla alakalı bir kadın, yani dişil enerji e, ortaklığı var. Bu alanda bir destek var size. Aynı zamanda onun yanında hani terfi veya iş değişikliğiniz falan da söz konusu olabilir. İşinizle alakalı bir süreciniz vardır. Şu an çalıştığınız işinizle alakalı e, daha farklı yetkiler, daha farklı sorumluluklar alabilirsiniz. Bu alanlarda yapacağınız her ne ise e, istikrarlı olacak, kalıcı olacak. Yani bir somut olarak bir şeyler sunabileceksiniz. İnsanlara kendinizi rahatlıkla göstereceksiniz. Aynı zamanda bu sizin hayat rotanızı güzel yerlere taşıyacak. O yüzden böyle bir enerji içerisine girersiniz. Bence mutlaka iyi değerlendirin. Kova ve yükselen burcu kova olanlar. Hayat görüşünüz, yaşam felsefeniz, inançlarınız, hukuki süreçleriniz, ulusal, e, uluslararası bir ticaretiniz varsa bu alanlar, seyahatleriniz, sosyal medya, mass medya diyoruz esasında. Hani internet gibi alanlarda bir değişim dönüşüm süreçlerine girebilirsiniz. E, kendinizi bu alanlarda yenilemek istiyor olabilirsiniz. Para kazanma, para kazanma şeklinizi değiştirebilirsiniz. Aile ve aile köklerinizle alakalı maddi gelirler elde etme şansınız var. Miras, arsa gibi alanlarda, işte ev alıp satma gibi alanlarda kalıcı, büyük e, destekler elde edeceksiniz bu dönemde. Balık ve yükselen burcu balık olanlar. Aileden kalan miras çok önemli. E, ortaklıklardan gelen maddi kazançlar, krediler, nafaka gibi ya da mahkeme hukuki bir süreciniz vardır. O davayı kazanırsınız. Oradan elde ettiğiniz gelirler vardır, kazançlar vardır. Bu alanlarla ilgili, yani başkasından gelen maddi kazançlarla alakalı e, süreciniz daha genişe yayılacak. Daha fazla gelir elde edeceksiniz. Aynı zamanda parasal anlamda da çok bereketli, büyük e, fırsatlar çıkacak karşınıza. Yalnız bu fırsatlarla ilgili farklı süreçleriniz olacak hayat yolunuzda. Yani örnek veriyorum, farklı bir iş kuracaksınız. Onunla alakalı, ona bağlantılı olarak evinize taşıyabilirsiniz. Ya da yer değişikliği olabilir. Yurt dışına taşınabilirsiniz. Mesela İstanbul'dasınızdır, Ankara'ya taşınmak durumunda kalabilirsiniz gibi. Yakın çevre ve kardeşlerle alakalı farklı bir iş kolunuz varsa ya da farklı niyetleriniz varsa Onlarla ilgili işbirlikleri içerisine girebilir, sözleşmeleriniz varsa onları tamamlayabilir, yenileyebilirsiniz. Bu anlattıklarım terazi dolunayının genel etkileriydi arkadaşlar. Siz bana dersiniz ki ben kendi haritamda nasıl etki alacağım? Ee, bunu soracaksınız bana. Hemen videonun altına ben iletişim bilgilerimi ekliyor olacağım. Danışmanlıkla alakalı oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi dolunayda size anlatacaklarım bu kadar esasında. Yani bu anlattıklarımı, yorumlarımı beğenirsiniz. Valla like falan atarsanız gerçekten çok sevinirim. <laughs> Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız da valla bir e, abone ol butonuna basmak çok zor olmamalı diye düşünüyorum. Bana bu konuda destek olursanız gerçekten çok çok mutlu olacağım. Kendi burcunuzla alakalı ve ufak tefek sormak istediğiniz şeyler olursa da bu videonun altına bana yorum yazarsınız eğer ben en kısa zamanda size geri dönüyor olacağım. Şimdiden her şey için çok teşekkür ediyorum. Bu dolunay e, size çok iyi gelecek. Ben şimdiden müjdesini vereyim efendim. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.